Sağ az. Merhaba herkese. Depresyonum bitti. Bence alkışlanması gerekiyor bunun. Bir haftalık şeyim bitti sanırsam. Neydi ya? Hiçbir bok yapmama ve dengesizliğim sanırsam şimdilik sona erdi ve ses kayıtlarına geri döndüm. Tabii bunu paylaşır mıyım gram fikrim yok. Tamamen ses kaydının gidişatına bağlı. Ama başlamadan önce bir şey diyeyim. Lord Akçay'ı biliyorsunuz. <laughs> Bu adamın yaptığı manga değil. Ses kaydındaki konuşan adam. O bir seri çıkarmış. Zaman yolcusu, zaman yolculuğu diye. Hatırlamıyorum şu an, özür dilerim. Onu da eğer ilgilenirseniz yorumlara linkini bırakacağım. Ama böyle çok saldırmayın derim. Çünkü bu adam kendisini ilk seferde dediğim gibi kendisini ben ilk Türk şuyum buyum diye tanıtmadı. Egolu bir yaklaşım yapmadı. Sadece böyle bir şey yaptı. Ben de desteklemek istiyorum onu. <laughs> Elimdeki 2-3 hayalet takipçiyle. O yüzden izlemek isterseniz linki koyacağım yorumlara. Onu geçelim. Şimdi bugün sizlerle bir kişilik tipini konuşacağız. Ve bu kişilik tipi benim özellikle çok böyle alıştığınız bir <laughs> kalıp geliyor. Özellikle nefret ettiğim bir tip. Bunu her şeyden daha çok nefret ederim. Bundan her şeyden daha çok nefret ederim bak. Karşıma şey böyle bir tane One Piece'çi getir, bana One Piece'in lore'unu anlatsın ve arada beni aşağılasın. Ondan daha fazla zevk alırım. Bu söz edeceğim tipten daha çok. O beni daha az sinir eder. Öyle diyeyim. Ona o One Piece'i ballandıra ballandıra anlatan adamı tercih ederim ben bu tipler yerine. Söz edeceğim tipler benim takım elbiseli deliler dediğim kişiler. Yani bunu şimdi açıklayacağım. Takım elbiseli deliler nedir? Burada takım elbise deme sebebim bir sembolik anlatım. Çünkü takım elbiseyi kimler giyer? Giymesi gerekir daha çok. Takım elbisenin çıkma sebebi nedir? Bir şey göstergesidir takım elbise. Bir neydi? Sınıf göstergesidir. Bir ciddiyet göstergesidir normalde. Yani bir toplantıya gidersen daldaşak gitmemen için ortaya çıkmış bir kıyafettir o özünde. Onun dışı bir sürü farklı çeşitleri de vardır bunun. Mesela parti takım elbisesi, şu bu takım elbisesi falan diye. Yani bir nevi bir isimdir takım elbiseler. Onu anlatmaya çalışıyorum. Giydiğiniz kıyafetler bir isimdir aslında. O estetik mestetik denme sebebi bu zaten. Şu bu estetikte giyilen kıyafet, şu bu estetikte giyilen kıyafet. Yani her kıyafetin aslında bir anlamı var. Demeye çalıştığım bu. Takım elbise de genellikle ciddi ortamlarda giyiliyor. Yani ciddi olması gereken ortamlarda. Ya da karakteri böyle önemli gösteren bir kıyafettir takım elbise. Buradaki takım elbiseli deliler peki ne?
Çok yakın bir olaydan söz edeceğim şimdi size. Benim sunucumda yaşanmış bir olay. Bu Türk mangaka olaylarını ilk böyle dellene dellene anlattığım ilk ses kayıtlarını <laughs> biliyorsunuz. Çoğunuz bilmiyorsanız da yani bakmanızı tavsiye etmem ama merakıma yenik düşüyorum diyorsanız kanalda duruyor. Her boka müdahil olmayın özellikle. O ses kaydı çok kötü. <laughs> Yani bayağı sinirlenmişim. İşte bir adam sunucumuza geldi. Bu adam hatırladığım kadarıyla zaten arkadaşı mıymış bu adamın, bu Ryu'nun arkadaşı mıymış neymiş? Oraları unuttum. Yemin ederim unuttum. Sunucuma geldi bu. Tamam mı? Şey takıldı böyle. Merhaba. <laughs> Yaptığınız eleştiriyi gördüm. Yaptığınız eleştiriyi gördüm ve sunucunuza bana soracağınız bir soru var mı diye girdim diye geldi bu. Benim ses kaydında sadece bağırmamı. Yani ilgi çekici bulmuş ve sunucuma girmek istemiş. Anlamadım sebebini. Bana soru soracaksınız, sorabilirsiniz falan dedi. Ben de dedim ki ona ilk olarak istersen karşılıklı kayıt alalım. Ama o da dedi ki yani bütün sorumluluğu üstlenen kişi ben değilim, ben konuşamam ya yasak dedi. Ben de okey bro, o zaman ben konuşmam seninle falan dedim. Ama nasıl konuşuyor? Yani biz diyoruz ki bu adamın yaptığı iş kötü falan bu. Ben şimdi şöyle oluyorum. Beni biliyorsunuz. Ben sinirlendim mi çok kötü sinirleniyorum. Ya NPC tavrı aslında takıldığım tavır. Ama çok kötü sinirleniyorum ve sürekli bağırıyorum ve genellikle böyle dengemi kaybediyorum. Beni arkadaşlarım biliyor bu konuda nasıl olduğumu. Sonra bu tipler gelip böyle sakin sakin davranınca ben böyle bir tilki davranışı seziyorum karşı tarafta. Bilmem sizde oluyor mu? Yani şey göstergesi gibi geliyor bana. Bak ben sakin davranıyorum, karşıdaki çok atarlı. Bakın doğru hareketi ben yapıyorum. Tavrı olarak algılıyorum. Şöyle diyordu. Bu kadar da ön yargılı <laughs> olunmaz. Bu kadar da ön yargılı olunmaz falan dedi. Bu cart curt işte böyle bir olaylar oldu. En son işte Japonlar bu adamın mangasının içinden geçti. Benim sunucudan çıkmış abi. Biz de içinden geçtik çünkü. Demek ki tek tek okuyormuş ağlayarak. Bilmiyorum artık nasıl böyle bakarak okuyor. Şeyde de yaşandı bu olay. Yine mi mangaka olaylarıyla ilgiliydi? Bir tane çocuk vardı. Şu an anlaştık tabii. Böyle böyle davranıyorsun, böyle böyle davranma. Neden böyle davranıyorsun deyip deyip sonra alttan alttan bana sallayan bir tip vardı. Hatırlıyor musunuz? Tabii hatırlamıyorsunuz çoğunuz. <laughs> Takım elbiseli deliler dediğim örneğe en yakışır örnek budur. Yani şöyle diyeyim size. Birisi sizi Bir tartışma esnasında düzeltmeye çalışıyorsa olup olmadık yerde bak ve argüman sunmayıp düzeltmeye çalışıyorsa bilin ki karşı tarafın size karşı diyebileceği bir bok yok. Yani çok yaşadım ben bunu. Özellikle tartışmalar incelersiniz Türkiye'de yaşanan çoğu tartışmayı. Karşı tarafın sunacağı bir şey olmayınca genellikle tavırdan vuruyorlar. Yani sesini yükseltme, lütfen küfretmeyelim, şu bu falan. Ne tavırdan vuruyorlar. Böyle çok alakasız bir şekilde çok sınırlıyorlar. Bu benim için de bir harekettir ve takım elbiseli deliler dediğim budur. Aslında sen sınırlayan sensin ama sen de alttan alttan aynısını yapıyorsun ve istiyorsun bunu. Ama yapamıyorsun çünkü insanlara oluşturduğun o algı yok olacak. Bunu politik doğrucular mı deniliyordu? Onlarda da çok görürsünüz bu tarz tavırları. Yani böyle çok sorumluluk sahibi, ciddi insanlar gibi davranırlar. Böyle yani bildiğin işte takım elbise. Takım elbiselerini giyerler abi böyle. Üstlerinde siyah bir takım elbise olur, tamam mı, böyle kollarındaki saati düzeltirler falan. Bu hareket şöyle böyle yapılmaması gerek çünkü bu cinsiyetçi, transfobik vesaire cartçurt falan derler. Sonra bir tane yazar hamile kalabilen tek cinsiyet kadındır dediği için kafaları böyle aniden titreyerek etrafında dönmeye başlar. Sen nasıl falan diye başlar, tamam mı, böyle diye başlar. İşte takım elbiseli delilik budur. Ve kendinizi açıklamaya çalıştığınızda karşı tarafın sizi sürekli düzeltmeye çalıştığını fark ederseniz o tartışmayı terk edin. Çünkü muhtemelen diyebileceği bir bok yok. Diyebileceği bir bok olmadığı için tavırlarınızla alakalı konuşuyor genelde. Yani bunu şöyle düşünün. Size mesela kilolusunuz diyelim. Bu kişi size sen kilolusun, şişkosun demiyor, diyemiyor kendi şeyinden dolayı. Ama ona benzer bir şey olarak tavırlarına sallıyor. Benim tavırlarımdan biri bu. Ben küfürlü konuşurum. Çok da umurumda olmaz kimin ne bok dediği. O yüzden takım elbiseli deliler dediğim tiplerden ben ayrı bir nefret ederim ya. Çünkü sürekli bizi düzeltmeye çalışırlar bir tartışma esnasında. Arkadaşlar, bunu bir hikayemde demiştim, tekrar diyeceğim. Eğer bana sallayacak bir nokta bulamıyorsanız bana özelden ulaşın, size çocukluğumu ve yaptığım hataları anlatayım, oradan vurun. Çocukken mesela bir tane kızı tüm mahalle beraber zorbalamıştık ve ben o kızın üstüne kum atmıştım mesela. Sonra annesi bizi kovaladı falan. Yani bunları derim, gel beni bunlarla vur. Böyle mal mal tavırlarımı düzelteceğini. Nefret ediyorum ben bu tip insanlardan. Ya kısaca ses kaydının özeti şu. Yeni nesille beraber, yeni nesil programlarla beraber, yani TikTok'larla beraber <laughs> TikTok'a nasıl girdim ama <laughs> hepiniz şaşırdınız değil mi? Beraber bu tip insanlar çoğaldı. Takım elbiseli deliler dediğim tipler. Yani birazcık sorumluluk aldığı için kendisini çok böyle büyük biri olduğunu zannedip ama içindeki o hayvanı bastıramayanlar çoğaldı. Çünkü TikTok ünlenmeyi çok kolaylaştırdı. Yani bir nevi arkadaşlar yaptığınız bir grup palyaçoluklarla ünleniyorsunuz ve çok kolay ünlenebiliyorsunuz. Çok saçma. Tekrar tekrar diyeceğim bunu, çok saçma. Tip söz ettiğim kişiler çoğaldı ve ben bu konuda rahatsız olmaya başladım açık olmak gerekirse. Önüne geçen ünlendiği için önüne geçen takım elbiseli deli konumunu yükseliyor. Ve insanlar diyor ki aa bu nereden ünlendi ya? Eğer ki birisi bana bir TikToker'ı gösterip şey derse bu niye ünlendi ya derse sen ünlendirdin diyeceğim, tamam mı? Siz izlediniz diye ünlendi o adam ya da kadın ya da kendisini LGBT'ye dahil olarak tanıtan kişi, birey, şahıs, inek, tavuk bilmiyorum artık. Yakında bu atak helikopteri sözü de şey olacak, transfobik olacak. Ben onu diyeyim de size şimdiden spoiler olarak. Gelecekten geliyorum çünkü. İnsanlara ağzının payını verin arkadaşlar. Eğer önünüze geçen her insanın ünlenmemesini istiyorsanız birinci önceliğiniz aa ben aptalları izliyorum kendimi tatmin ediyorum falan tarzı aşırı aptalca olan algıdan kurtulmaktır. Yani bu kişiler niye ünleniyor diyorsunuz ya, birinci ünlenme sebepleri tamamen bu. Kendinizi kandırmayın. Birinci ünlenme sebepleri tamamen bu. Ben aptal kişileri izliyorum kendimi tatmin ediyorum falan takılıyorsunuz ya, o adamlar öyle ünleniyor zaten ya da kadınlar. Sen öyle dedin diye senin izlenmen <laughs> izlenme olarak sayılmıyor olmuyor. Öyle bir seçenek yok yani, ben bunu aptal diye izliyorum diye bir seçenek yok. İzlenme izlenme oluyor yani. Dedim ya, unutturmak. Önemli olan unutturmak. En etkili yol unutturmak. Bu takım elbiseli deliler dediğim topluluğun daha çok çoğalmasını istemiyorsanız öncelikle ben aptal izliyorum böyle eğleniyorum algısından kurtulmanız gerekiyor. Siz bu kadar alt profil değilsiniz lütfen. Birkaç bazı şeyleri böyle daha iyi şeyler izleyip de böyle komik olabilirsiniz. Yani bir komedi filmi, bir komedi serisini izlemek bu kadar zor olmamalı. Gidin bir tane ondan izleyin. 10 saniyelik bir videoya niye bu kadar ihtiyacın var senin gülmek için? Anlamıyorum hani. Bir meme sayfası paylaşıyorsa bunda bir sorun yok bu arada. Ben sadece o kişinin sayfasına gidip o izlenmeyi vermeye ve bunu Karşı şey denmesine karşıyım. Abi ben bu aptalı aptal diye izliyorum denmesine karşıyım. İşin özetine gelecek olursam takım elbiseli deliler dediğim topluluk ünlenmemesi gereken kişilerle eşit. Yani ünlenmemesi gereken kişilerle eşit. Bunlar eşit giderler yani, paket gibi gelirler zaten. Hafif bir sorumluluk hissederler kendilerinde çok takipçi gelmiş diye. Ama içindeki hayvanı bastıramaz. Sonra <laughs> eleştiri kanallarımıza güzel içerikler çıkar. Laf salladığım yok. <laughs> Bu bir kızartma değil. Sadece I'm just saying. <laughs> Sadece diyorum. Ve bu takım elbiseli delilerin çoğalmasını istemiyorsanız ben bu adamı aptal diye izliyorum algısından kurtulun ve bu adamları bir şekilde unutturun. Hani gerçekten de şey konumuna gelsin artık bu konu. İnsanlar bunları niye izliyor ya konumuna gelsin. Tamam mı? Şu an insanların niye izlediği ortada. İnsanlar bunları niye izliyor ya dendiği için izleniyor şu an o kişiler. Ben şimdi yok oluyorum. Yanlışlıkla lafı çok dolandırdım. Hadi hayırlı olsun. Su içmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.